Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Fenerbahçe Beşiktaş derbisinde <laughs>
Evet, bu akşam herkes Beşiktaşlı arkadaşlar.
babam Galatasaraylı.
Sen ne?
Başarılar Kartal.
Galatasaraylı babam da Beşiktaş'ı tutuyor biliyorsunuz. Galatasaray artık şampiyonluk yolunda çok avantajlı.
Evet. Bu akşam Beşiktaş bize şampiyonluk kutlamaları için unutamayacağımız bir hediye armağan edecek.
Babam da artık
Oo, helal sana birader. Evet işte bu.
Şimdi maça geçiyoruz. Umarım çok eğlenceli, güzel bir derbi olur.
Haydi Raşit.
Haydi bismillah.
Haydi Raşit.
Haydi bismillah.
Haydi Beşiktaş.
Ya Allah, tevekkel Allah, la havle ve la kuvvete illa billah.
Haydi kuştaşlar.
Babam atı bindiriyor.
Kuştaşlar el ele oldu.
La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu mine zalimin.
Bir Beşiktaşlı'nın en büyük acısıdır. Yani bugün yense Galatasaray'a yarıyor. Yenilsek olmuyor.
Biz üzülüyoruz.
Biz üzüleceğiz. Ne yapacağımız belli değil. Ama çıkıp topumuzu oynayacağız.
Bu akşam arkadaşlar Beşiktaş onuruyla gururuyla savaşması gerekir.
Yapacak bir şey yok.
Adam gibi oynaması gerekir. Kendisi için oynaması gerekir.
Haydi bismillah.
Haydi.
Güzel bir derbi olsun.
Hak eden kazansın.
Aynen öyle. Hadi be kardeşim ya. Of of. Zaten saçma sapan bir foul verdin.
Ya hiç sorma ya. Hadi oğlum ya. Hadi ya. Seni mi bekleyeceğiz burada ya?
Gedson çık oğlum şuradan ya. Kaleci görsün topu.
Ya atamayacaklar inşallah ya zaten. Öyle adam yok Fenerbahçe'de zaten. Hadi lan vur amına koyayım sen de ya.
Hadi be kardeşim 5 dakika oldu ya.
Ya yeter ya, hadi ya.
Bir frikik attıracaksın ya. Hay senin var ya aklına ya.
Oo.
Ya Gedson sen de geri gitsene be kardeşim ya.
Ya ne kadar ince herif sık dokudun amına koyayım ya. Aslı başı bir şey kullanacak ya. Allah Allah. Ha. Çok büyük bok yediler ya. Ulan inşallah yenileceksiniz. İnşallah yenileceksiniz lan bu akşam.
Gedson ya hakemle uğraşma kardeşim ya. Bırak ya. İki ayağa pas yapamıyoruz ya. Git lan vurdurma lan. Borol yakın oynasana be kardeşim. Adam full eli değil zaten ya. Şut attırıyorsun adama ya. Bak gitmiyor ya oğlum. Gitsene adama. Adam zaten uzaktan vurup etkili olan bir oyuncu. Hiç mi adam tanımıyorsunuz ya?
Ya bir konsantrasyonsuzluk mu var? Bir eksiklik var amına koyayım. Kimin ne yaptığı belli değil ya. Top çıktı ya.
Bizi sezon başından beri. Yeni bir şey değil.
Ya Mert şuralarda oyun oynama arkadaşım ya. Sen o kadar güçlü değilsen gözünü seveyim ya. Amına koyayım 40 yılda bir şey istedik sizden ya.
Samuel.
Daha siksen istemem zaten ya. Adam gibi oynayın kardeşim ya.
İrfan Can pasını verdi.
Ya bırakma şu amına kodumu İrfan Can'ını ya.
Fenerbahçe. Osayi Samuel ceza sahasında. Şimdi pas Batshuayi'ye çarptı.
Evet.
Elle temas dedi Volkan Bayarslan.
Ya Allah'tan katana kutana bir şeyler oluyor da duruyor ya.
<laughs>
Batshuayi. İşte Osayi Samuel dakika.
Of.
Oo, kırmızılık da olabilir.
Vallahi kırmızılık da olabilir abi.
Beşiktaş'ta 9. dakikada Necip sarı kart görmüştü.
Kırmızı verecek şimdi. İyi seyret.
Vallahi kırmızılık pozisyon ha, ben söyleyeyim.
Ha?
İşte bize bir tane gereksiz çıkıyor ya her maç kırmızı böyle.
Szymański'nin az önce karşı karşıya kaldığı pozisyon, Mert'in kurtarışı.
Bak izlemeye gidiyor. Kırmızı abi pozisyon.
Volkan Bayarslan VAR'dan gelen dikkat sonrasında bu pozisyonu izlemeye geldi.
Bizde bir tane her maç gereksiz bir tane futbolcu çıkıyor ya. Bu maçta Musrati işte. Şu yaptığın harekete bak ya.
İşte Al-Musrati'nin sarı kart gördüğü pozisyon.
O kadar bir şey yok.
Volkan
Nasıl şu adamın
Top
Direkt bileğe gidiyor abi.
ayağı
gittikten sonra basmış bile.
Direkt bileğe gidiyor ya.
bilek gitmiş abi. Bileğe gitmiş bu.
Volkan Bayarslan izledi. VAR'da izledim diyor. Sarı kartı iptal ediyor. Kırmızı kart çıkacak.
La bir kere burada 11 kişi maç tamamlayalım arkadaş ya.
Kırmızı kart çıkıyor. Al-Musrati kırmızı kart gördü.
Ya yapacağınız işin
Beşiktaş 10 kişi.
Pıs.
de gücün de bir bok.
Amınıza koyayım ben ya. Vallahi amınıza koyayım sizin ben ya. Allah belanızı versin ya. Ya siz adamı dinlemeye çıkarmışsınız ya.
Ya 12 milyon euroya alındın kardeşim, biraz mal olma bu kadar ya. Bu ne ya? 12 milyon euro verildi sana ya.
İşte
Bazı şeylerin sorumluluğunda olun ya. Bu nasıl hareket Allah rızası için ya?
Fred'in yerde kaldığı pozisyon ekranlarınızda. Volkan Bayarslan sarı kart gösterdi. VAR'dan gelen
Pıs.
Ya yok bunun kafası burada burada değil.
izleme uyarısı sonrasında
Bunu geri satsınlar amına koyayım ya.
Yazık verilen paraya yazık.
Beşiktaş
Vallahi yazık.
Bak yine 10 kişi kaldık ya.
Kadıköy'de 10 kişi kalıyor.
Yine 10 kişi kaldık Kadıköy'de ya.
He ya. Şans mıdır, kader midir ama?
Biz zaten 11-11 oynayamazdık ha, ben sana söyleyeyim.
Çağlar Söyüncü.
Bok gibiydik yani.
Aynen.
Bırak 10'a 11 en azından Fenerbahçe açık falan verir.
Defans yapalım.
10'a 11'de.
Batshuayi.
Biz de o boş alanları kullanırız diye umuyorum inşallah.
Ferdi bindirdi. Batshuayi.
<laughs> Çaktırma, başka bir şey yok.
Rashica karşısında Muçi'de Krunic.
Hele hele de böyle bir maçta ya.
Tekrar Osayi Samuel. Osayi Samuel'den çalım.
Sen bu yaşta bu sorumluluğu bilmiyorsan yani eyvah eyvah.
Pas Fred'e. Fred. Ceza sahasına doğru. Batshuayi gol!
Ha yedik ya.
Batshuayi ve gol! 30. dakika. Kadıköy'de Fenerbahçe 1-0 önde. Batshuayi. 30. dakika. Gol sonrasında sevinci taraftarına böyle koşuyor Batshuayi. Osayi Samuel izliyoruz. İşte Fred.
Tabii Necip'e baksana Allah aşkına. Nasıl offside'ı bozuyor ya.
Mükemmel bir pas çıkardı.
Necip bek de olmaz abi.
Tadic. Ağır çekimde izliyoruz.
Sarıyı gördü. Müdahale yapamıyor.
Mükemmel indirdi ve golcü Batshuayi.
Offside'ı bozuyor.
Fenerbahçe'nin kurtarıcısı, Fenerbahçe'nin süpermeni Batshuayi. İşte gol. Fenerbahçe tribünlerinin gol sevinci. Batshuayi.
İnşallah hepinizden kurtulacağız sezon sonu.
İçeriye baktı. Tadic. Şimdi pas. Ferdi. Kaleye bakıyor Ferdi. Kaleye gönderiyor.
Amına koyayım adam önüne hiç topa giden yok ki.
Mert'in kucağına.
Adama giden yok ki.
Yok oğlum bunlar
Adamın çalım atmasını bekliyor
Mert onu hareketlendirdi.
top çalmayı
kendisini.
İstediği doğru nefis bir pas attı adeta.
bile bilmiyorlar oğlum bunlar.
Sığıyor.
Acaba bugün pozisyona girebilecek miyiz lan?
Dušan Tadic.
Böyle bir
Ferdi.
Şöyle bir şey var.
heyecanlanabilecek miyiz?
Acaba bugün şut atabilecek miyiz kaleye?
Krunic.
İşte onu diyorum. Pozisyona girebilecek
İsabetsiz bile olsa.
Tekrar Ferdi.
miyiz? Uzaktan falan da olsa bir şut atabilecek miyiz?
İsabetsiz bile olsa.
Szymański gösterdi kendisini.
Ben zannetmiyorum.
Djiku.
Bir ikili mücadelede ayakta kalabilecek miyiz?
Çağlar.
Ben de onu çok merak ediyorum mesela. Hiçbir ikili mücadelede ayakta kalamıyor.
Çağlar.
Hep düşüyorlar çünkü bizimkiler.
Tekrar Szymański.
Mis gibi.
Muleka.
Ya Beşiktaş'tan çekiyoruz.
Aha dur!
Muleka'nın pası. Muçi.
Vur lan!
Ceza sahasında Muçi karşı karşıya Livakovic.
Ananı lan!
Yok yok bir şey yok.
Muçi'nin vuruşu Livakovic.
İlk topu kötü kontrol etti. Önüne kötü aldı.
Beşiktaş'ın yakaladığı şu dakikaya kadar en önemli fırsat. Muçi.
20 yaşında var ya o şey.
Ve Efe'ye bak oğlum, 20 yaşında.
Beşiktaş'ta 5 oyuncu ceza sahasında. Gezal'ın ortası.
Ananı!
Ananı sikeyim.
Livakovic kurtardı.
Ananı avradı.
Ananı!
Savunma.
Penaltı lan.
%99'luk gol şansı.
Ne penaltısı bu oğlum?
Livakovic ve savunma arka arkaya.
Nasıl çıktı lan o?
İki kritik müdahale.
Lan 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 lan.
Koli mi vurdu lan onu?
Fenerbahçe'de
Muleka mı vurdu? Ananı avradını ya.
bir futbolcu ceza sahası içinde yerde kaldı. Muleka ekranlarınızda.
Nasıl çıktı lan o?
İşte izliyoruz. Muleka'nın kafa vuruşu.
Hay ananı avradını ya.
Livakovic mükemmel kurtardı Szymański.
Ulan be. Vallahi çok iyi çıkartmış ha. Allah çarpsın.
Beşiktaş'ın gole yaklaştığı an.
Vallahi müthiş çıkartmış ha.
İşte izliyoruz Muleka.
Baksana. Acayip çıkartmış ha.
Livakovic avucunun içiyle inanılmaz bir reaksiyon gösterdi.
Biraz daha aşağı vurabilse o topu.
Aa, müthiş uçmuş lan Caner.
Muleka böyle bekliyor adeta.
Biraz daha aşağı vurabilse o topu işte.
Kafayı vuruyor.
Çok güzel vurmuş ama kafayla.
Çok güzel vurmuş. Çok güzel
Müthiş
Livakovic dönen
uçmuş.
vurmuş.
topta Szymański.
Çok güzel uçmuş vurmuş.
Aynen.
Abi bak şu saate kadar bravo Beşiktaş'a.
Çok darbeli. Şeyde ya, ayak demine oynuyordu.
Evet, TikTok'ta başta.
Tadic kullanacak taç atışını. Fred hareketlendi.
Yunanistan'da oynuyor.
Şimdi Fred. Gol karşısında. Fred'den mükemmel çalım. Fred ceza sahasında. Fred pasını verdi. Batshuayi. Önü kapandı. Batshuayi. Gedson Fernandes Batshuayi mücadelesi.
Aferin Gedson. İşte bu ya. Bizim Gedson, istediğimiz Gedson bu ya.
Fernandes Batshuayi. Mücadele devam ediyor. Szymański'nin pası. İrfan. Çaprazda İrfan.
Maç bitti.
Gol! İrfan Can Kahveci. 69. dakika. Derbide Fenerbahçe farkı ikiye çıkarıyor. Dakika 69. İrfan Can Kahveci. Fenerbahçe 2, Beşiktaş 0. İşte Batshuayi, Gedson Fernandes burada. Kıran kırana mücadele. O mücadeleden Batshuayi galip ayrıldı. Szymański'ye İrfan Can Kahveci ayağının içiyle köşeye mükemmel bırakıyor ve kaleci Mert'i çaresiz bırakıyor.
İşte İrfan Can çok soğukkanlı, çok klas bir ayak içi köşeye böyle ölçtü biçti köşeye bıraktı.
Bas.
İşte İrfan Can ilk tebrik eden Osayi Samuel. Orada Fred, Chamberlain, tekrar Ghezzal, üzerine gidiyor rakibinin.
Veteran oğlum. Ghezzal veteran, Aboubakar veteran, Cenk veteran.
Ghezzal içeriye girme hazırlığında.
Ghezzal işte anca bu kadar.
Fred dokundu bir kez daha. Edin Dzeko. Edin Dzeko.
Ghezzal çalım atsın, ben hiçbir şey bilmiyorum.
İrfan'a doğru atmak istedi.
Ya bir kaleciyle karşı karşıya kalın da bir sevinelim ya.
Karşılığı Norbert pasını verdi Muleka'ya. Cenk içeride. Muleka ceza sahasına girdi. Muleka pasını verdi. Cenk döndü. Cenk!
Oğlum!
Oo!
Cenk'e bak lan!
Cenk'e bak lan.
Ya.
Ananı avradını lan.
Veteran attı lan.
Veteran attı ha.
Kadıköy'de
Oğlum ayağı ayağı sakatlanmasın, dikkat edin.
Veteran attı lan.
O nasıl gol lan?
83. dakika.
Harekete bak.
Ulan bu Kadıköy Cenk'e yarıyor ya, yemin
Cenk'in golü Beşiktaş
Vallahi öyle.
ederim.
Kalkın lan dedi.
nefis bir gol.
Ama nasıl gol lan? Füze. Kur'an çarpsın füze.
78. dakikada oyuna girdi.
Bak bak. Abi.
82.
Müthiş gol be.
dakikada nefis bir gol attı.
Helal olsun Cenk'im.
Ne dedim az önce?
Cenk, biraz önce söylediklerim için özür diliyorum sadece.
Avrupa, ben ne dedim?
<laughs>
Beşiktaş farkı 1'e indiriyor.
Avrupa tecrübesi falan var gene dedim.
Müthiş gol attı lan.
Siz emekli bilmem ne dedim.
Ananı avradını. Abi ayağını kaldıramayan adamdı ya. Buna ne oldu?
Ben sabahtan beri
Lan lan.
Kartın işaretini yaptı.
aklımdaydı adam. Ben hep söyledim. Bu adam en azından bir Avrupa tecrübesi.
Kalan bölümde müthiş bir heyecan olabilir.
Bir tane kaliteli adam yok ki doğru düzgün.
İşte şimdi belki biraz koşuştururuz belki.
83. dakika.
Bir heyecan geldi en azından maça yani.
Derbide 10 kişi kalan Beşiktaş skoru 2-1'e getiriyor.
Aferin lan Cenk. Vallahi.
Şimdi Fener düşünsün abi.
Ciko. Ferdi.
Aha, ananı sikeyim. Yok yok.
Beckham, Çağlar.
Cenk dokunmadı.
Hadi lan.
Aha Cenk gidiyor.
Cenk hareketlendi.
Ananı.
Ananı avradını Cenk vallahi gitse var ya.
Ciko'nun müdahalesi. Fred. Osayi Samuel.
Aha Gedson.
Lan.
Ay!
Lan ananı avradını.
Ay! Ay!
Ay Allah be.
Ay!
Aha ananı.
Ay lan!
Dur kaleci
Ay!
Top içeride.
sakatlandı.
Ay!
Maçın hakemi
Vallahi sokuyordu lan içeri.
Dur. Dur. Ne oldu?
Cenk'in ve Gedson Fernandes'in itirazları var. Livakovic bir sakatlık yaşıyor şu anda.
Yalan amına koyayım inşallah.
Bir şey yok, bir şey yok. Yalan tabii.
Aferin.
Chamberlain. Gedson Fernandes. Tekrar Chamberlain'e doğru attı.
Kaleciye git Cenk, kaleciye git.
Ciko. Dzeko köşe gönderi yakınında top aldı. Ve karşılaşmanın hakemi Volkan Bayarslan derbiyi bitirdi.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
Bile bile yaptı ha.
Kadıköy'de Fenerbahçe ve Galatasaray
Orada pozisyonu bitirttirmedi.
Lan daha pozisyon bitmedi. Daha
devam ediyor.
Böyle bir şey mi olur ya?
amına koyayım bir 3 dakika yemesi. İrfan Can yeni zaten amına koyayım orada ya.
Fenerbahçe 2, Beşiktaş 1 maçın sonucu 3 puan Fenerbahçe'nin.
Yapacak bir şey yok. Bu kadar oldu.
68. dakikada farkı 2'ye çıkaran golü kaydetti İrfan Can ekranlarınızda.
Hayır, pozisyonu bitir bari ya.
Evet Şafti. Maç için <laughs> neler söylüyorsun?
Ben mi?
Evet.
Ben tebrik ediyorum Beşiktaş'ı.
Görüşlerini alalım Şafti.
Futbolcular,
Lig bitsin.
Beşiktaş'ı tebrik.
oynayan oynamayan Beşiktaşlı, Fenerbahçeli futbolcular maç değerlendirmesi yapıyorlar.
Bu samanlıkta gezen tavuklar kümese girsin. Anladın mı? Artık bu saatten sonra kardeşim biz Beşiktaş seyretmek istemiyoruz bu kadroyla.
Ghezzal Beşiktaş tribünlerine gitti.
Yazıklar olsun. Ahmet Nur Çebi hangi deliğe girdiysen seni o delikte inşallah Rabbim bir an önce senin nefesini keser.
Beşiktaşlı oyuncular Gedson Fernandes de taraftarda gidiyor.
Evet, neler söylüyorsunuz Gencay Bey?
Bir Galatasaray taraftarı olarak Beşiktaş'ı canı yürekten tebrik ediyorum.
Bütün Beşiktaşlı oyuncuları deplasman tribününe giderken görüyorum.
Bravo Beşiktaş. Helal olsun Beşiktaş. Helal olsun Kara Kartal. Trilyonluk profesör diye adlandırılan, çok kaliteli
Fenerbahçeli futbolcular
Biz bu sene bitiyiz ama önümüzdeki sene, ondan sonraki seneler Hasan Arat Başkanıma güveniyorum.
diye adlandırılan Fenerbahçe'yi, tamam
tebrikleri kabul ediyorlar.
Başkanım bundan sonra biz şampiyonuz.
Beşiktaşlı futbolcular tribünlere gittiler.
Ambargo.
Taraftarların vermiş olduğu destekten dolayı Beşiktaş'ı
Direkt ambargo. Öyle miyiz?
siz bunlara bakmayın.
2-1 mağlup etti Fenerbahçe.
Bunlar ne kadar da tinerci Beşiktaş'ta olsalar <laughs>
Galatasaray
<laughs>
gerçek Beşiktaşlıları yürekten tebrik ediyorum.
bir tarafta sevinç, diğer tarafta
Eyvallah kanka.